on lira. Ayşe kitap okumayı sevmeyen bir çocukmuş. Babası Ayşe'ye kitap okuması için bol bol öğüt verir fakat sözünü dinletmezmiş. Bir gün kızını karşısına alarak "Ayşeciğim, eğer bu kitabı okursan sana on lira vereceğim" demiş. Ayşe için on lira büyük paraymış. Babasını "Tamam babacığım, bu kitabı okuyacağım" diye söz vermiş. Babası Ayşe'ye bir hafta süre tanımış. Kitabını okuduktan sonra bir kağıda özetlemesini istemiş. Aradan günler geçmiş fakat Ayşe kitabı eline bile almamış. Babasının verdiği süre dolmak üzereyken aklına bir fikir gelmiş. Kütüphaneye giderek kitabın özetini bulmuş. Bir kağıda yazarak eve dönmüş. Bir haftanın sonunda Ayşe babasına "Verdiğin kitabı okudum babacığım" demiş. "İşte özeti de burada." Babası Ayşe'nin çıkardığı özeti okurken Ayşe e on liramı ne zaman vereceksin?" diye sormuş. Babası gözlerini kağıttan kaldırarak hüzünle "Eğer kitabı okumuş olsaydın arasına koyduğum on lirayı gör, görürdün sevgili kızım" demiş. Ayşe'nin yüzü utancından kıpkırmızı olmuş. İnsanın yalan söyleyerek yalnızca kendini kandırdığını anlamış. Doğru söylemenin ve sözünde durmanın para, paradan çok daha kıymetli olduğunu düşünmüş. Bir daha da hiç yalan söylememiş.